Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Şöyle bir hareket deneyeyim. Gel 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 buraya buraya gel. Ne oldu be? Gel gel. Anana hayır. Hayır, araba sakın hareket. Çıkabilir miyim? Senin ben an. Gel lan buraya. Am. Seni bomba. Kaçamazsın lan. Eşek. Arkadaşlar yolu nasıl kesilir bunu öğreteceğim bugün. Am. Ananı avradını. Anneni babanı avradını. Anneni anneni. Arkadaşın yanmış. Ona bir pompa. Daha sakın bir hareket ettiğinizi görmeyeyim. Gel am. İn. İnin. Yoksa ben yönlendireceğim. Anana. Aa! Hadi patla artık şu araba. Sana mayarasını sanma aşk. Dargınım, yorgunum senin. Kafanızı öptüm. Tenini tit tit. Aldım. Olay yerine gidiyorum arkadaşlar. Basalım. Olay yeri. Hayır. Aa bak, hırsız. Hırsızmış, gel. Hırsız kaçıyor beyler. Tutuklayacağım onu. Hoppa hırsız. Gel. Burada çatışmayı ilk ben ederim. Amına ettimin.
Kadına sıkalım önce. Anana avradını. Abla öl. Tamam, bu yine öldü. Seni öldürürüm ha. Neyse şimdi olay yerine biz gideceğiz arkadaşlar. Amına ettimin cezaevinde. De gel lan. Amına ettimin polisi sen. Hı? İn araçtan. Oo bak baba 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 1 ve 2 atıyorum arkadaşlar. Aa, atamadım arkadaşlar. Atamadım. Hapishanede kaldık. Bu araba kimin? Tabi o polislerin. Aa, buradan polis arabası alsam polisler kızmıyor mu bana? Patlatsam bekle. No, ben bir hava sıkayım. Hayır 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 hayır. Ciddi diyorum hayır. Patlama sakın. Patlarsan seninle oynamam bu daha oyun. Patlamadı. Patlamadı. Ve trafik kazası nasıl olur arkadaşlar onu öğreteceğim bugün. İyice izleyin sadece. İyi izleyin. Böyle olur işte trafik kazası. Bir tane de şöyle var bakın. Kesin sana yarasının. Sen mi aşık olduğuna bak. De böyle pat diye vuruşuyorlar. Çok eğlenceli bu. Herkesin sana yarasının. Ay ben bir gel. Ha, böyle olur. Trafik kazası işte. Aa, bayan. Bayanı uçuralım arkadaşlar. Sakın bir şey deme. Öldürürüm vallahi bak seni. Kadın uç. Bir tane havada yedin. Bir polis aracını da mı uçurayım? Tamam amana amana. Şunu bir ters takla. Ananı avradını. Polisler görevi başardı. Polisleri alkışlayın arkadaşlar. Polisler var ya bir tane lan.
Anana. Şurayı ben bu iş. Annem de. Lan gözleri açıldı fincan gibi. Arkadaşlar, Roblox'ta bir oyun buldum. Onu da oynamamı istiyorsanız 2 like gelsin. Atlan. Öl artık, öl öl. GTA 5'tekine benzemiyor amına koyayım bu oyun. Ananı avradını seni. Seni anneni. Gel polis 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 gel. Beni de al da gidelim şu olay yerine. İnme, bin bin. İnme. Gözleri façıldı fincan gibi. At box kalsın. Aha, kadına çarptım. 300 milyon cezaya hapis aldım. Lan ben burayı bir yerden hatırlıyor gibi. Gel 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 gel, operasyona gidiyoruz. Arama arama. Arama lan 155'i, ananı avradını, bana çarpma. Gözleri façıldı fincan gibi. Aha polis polis, sıkma sıkma sıkma. Anneni var ya, anneni anneni anneni. Polis arkamdan gel. Sıkma lan, ben de polis. Kaza nasıl yapılır? Ah ah aman koyayım, böyle yapılır. Şu arkadaş soruyor. Böyle olur. Ama ederim bak seni. Senin anneni var ya, bir yıldız taktım peş. Gel buraya lan. Ay çarparım sana böyle bak. Olay yeri dinleme merkez. Şu arabayı kovlak. Fincan. Bu polis gerizekalı mı? Bana sıkmıyor ya. Gerizekalı herhalde. Bak. Bu adama nasıl çarpılır ve tabanca atılır onu öğreteceğim. Anneni aa! Polis çarptı amına koyayım. Polis çarptı lan. Senin annen sıkıştırırım seni var ya. Hayır. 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 Bu arada patlasın. Patlayacağını izleyeceğim. Am. Senin ben amına ederim ha. Düştü mü? Hiçbir zaman düşmedi lan. Gözlerinde seyir kaldım. Aşkınla. Adamın düşeli 20 saat oldu amına koyayım. Uyansın be. Oo, araba patladı. Adam kalktığı gibi öldü amına koyayım ya.
Spider-Man çıktım lan ben de. Bir Spider-Man olmayı istedim. Allah Allah. Sevda geri çal. Adamları troll yapıyorum. Allah belanı. Anneni var ya, anneni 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 an yeri. Aa, polis ne çıktı amına koyayım. Özel hareket çıktı. İn arabadan. İn. Gözleri fıçıldı fincan gibi. Pompalı tüfek mi? Arkadaşlar, bu video buraya kadar, çok öldüm bugün. Görüşürüz.